Evet, merhaba arkadaşlar, Tuz Gölü'ndeyiz. Honda ile çıktık yola. Ankara'dan, Ankara istikametinden Diyarbakır istikametine gidiyoruz. Önce Kayseri'ye uğrayacağız. Kayseri'den sonra Diyarbakır, Diyarbakır, Erzincan, Gümüşhane üzerinden Rize'ye geçeceğiz. Rize'den Batum, Azerbaycan ve İran hattından tekrar Türkiye'ye geleceğiz. Su çok güzel. Ilık. Ama biraz kaşındırıyor adamın ayağını. İlerilerde aynı bu şekilde hiç derin yeri yok. Yani toplasam 5 santimlik bir derinlik var. Evet, merhaba arkadaşlar, Kayseri'deyiz. Honda ile çıktık yola. Ankara istikametinden geliyoruz. Evet, Kayseri ismi Roma zamanında Krallar şehri anlamına gelen Kayseriya isminden gelmektedir. Evet, Kayseri meydandayız. Evet, sahabeler ve Nebiler kenti Diyarbakır'dayız. Şu an Eğil, yani Hazreti Elyasa ve Zülküf peygamberlerin kabirlerinin bulunduğu mekandayız. Ziyaretlerimizi yaptık. Buradan Diyarbakır merkeze, sahabe kabirlerine ve meşhur Diyarbakır surlarını gezeceğiz.
Evet, Kemaliye'deyiz. Erzincan'ın Kemaliye ilçesinde. Burada ulaşım hep bu tünellerle sağlanmakta. Sivas'tan, Erzincan'dan veyahut Elazığ tarafından gelen arkadaşlar bu şekilde tünellerden geçerek Kemaliye'ye geliyorlar. Güzel etkinlik alanları var, tekne turları var Fırat Nehri üzerinde. Ziplinle karşıdan karşıya geçiş var. Salıncak var. Güzel yeşil bir vadide. Kemaliye'yi biz beğendik. Herkese de tavsiye ederiz. Tam arkamdaki yerde Karanlık Kanyon, dünyanın ikinci büyük kanyonuymuş. Evet, Kemaliye'den Honda ile yollardayız.
Evet. Gümüşhane'deyiz. Pestiliyle, kömesiyle, kuşburnusuyla meşhur Gümüşhane. Ankara'dan başlayan yolculuğumuz Kayseri, Diyarbakır, Erzincan, Gümüşhane 1700 kilometre yol yaptık. Buradan da Gümüşhane merkeze Karacadağ mağarasına doğru gidiyoruz. Şurayı görüyorsunuz, arabayla oraya kadar gelebildik. Lakin oradan sonra tahta merdivenler yapmışlar. Korfu Kalesi'ne buradan çıkıyoruz, oraya kadar araba çıkmıyor. Tamamen insanı dinlendirici ve soğuk bir suyu var. Karpuzu burada koyup çatlatıyorlar. O kadar soğuk su. Evet. Domara Şelalesi. 2022 şampiyon Trabzonspor. Ve Trabzon'dayız. Trabzon Stadyumu karşımızda. Evet, Trabzon'dayız. Trabzon Atatürk Köşkü'ne geldik. Evet, Sümela Manastırı'ndayız. Trabzon.
Burada hurun vay, düzde çıkalım, düzde düzde çıkalım. Burada hurun vay, düzde çıkalım, düzde düzde çıkalım. Niye var yarım, körük tabur değil, düzde tabur değil.
Önemli fotoğraf
Niye var yavrum, körük tabur değil, düzde körük tabur değil.
Agam ismin ne ismin?
Seyfullah.
Seyfullah değil mi?
Gece bir gün dışarı aya bakarım, aya aya bakarım. Ey gidi Seyfullah hoş geldin Sümela'ya hatırlatine, verdi Sümela'nın deresi. Ey gidi Seyfullah memleketin neresi?
Gümüşhane.
Ha burada bir yerim.
Gene oldu akşamlar, gene oldu ay. Bu maç geldi ne benden Gümüşhane'ye selamlar. Bu maç geldi ne benden Gümüşhane'ye selamlar.
Aleykümselam, aleykümselam. Uzungöl'deyiz. Evet, Uzungöl'ü anlatmaya gerek yok. Herkesin bildiği yer. Sadece evet, anlaşıldığı üzere Rize'deyiz. Pizza meydanındayız, Batum'dayız. Batum'un meşhur Avrupa meydanındayız. Ortasında bir fıskiye bulunan kafeler ve tarihi yapılarıyla meşhur Avrupa Meydanı. Evet, Batum'dayız. Öncelikle Batum'a nasıl geleceğiniz arabanızda gaz alıyoruz. Çünkü benzin Türkiye ile aynı. Burada 1.35 lari çarpı 6 yapın Türk lirasıyla. Burada LPG istasyonu şöyle ayrı. Batum'dan Tiflis'e geçiyoruz. Benzin istasyonları ayrı. LPG istasyonu ayrı yapmışlar. Sadece burada değil. Evet, Tiflis'teyiz. Arkamızda Narikala Kalesi, kiliseler. Tam arkada bir Osmanlı Camii var. Tarihi bir mekandayız. Yanında da Kafkas Halk Oyunları diye tahmin ediyorum. Oyun sergileyecekler. Hep beraber ailecek Tiflis'i geziyoruz. Tiflis meydandayız. Evet, teleferikteyiz. Tiflis gezimizde. Teleferikte Tiflis Kalesi'ne çıkıyoruz.
Tiflis'teyiz. Tiflis'in eski Tiflis tarafı. Ha, kiliseler. Buralar hep kilise dolu. Şu an düğüne geldik. Kilise düğünü. Bu üçüncü düğün. Ve ne yaptıklarını anlamadım açıkçası. Evet, Gürcistan'ın ve Tiflis'in en büyük kilisesi, katedrali Semaba Katedrali'ne geldik. Evet, Gürcistan sınırındayız. Şeki'ye gideceğiz. Azerbaycan sınırına geldik. Gürcüler bizi bırakmıyor. Bu arkadaşı da sırf şu fotoğraftan dolayı bırakmıyorlar. Antep plakalı tırcı arkadaş. Sırf şu fotoğraf yüzünden geçişine izin vermiyor Gürcü polisi. Sebep sadece fotoğraf. Düşün, bizim sadece fotoğrafımızdan bile korkuyor bunlar ya. O fotoğrafı sök diyor adam ya. Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi konsoloslukla görüştük. Onu ayarlayacaklar. Evet, Erzurum'dayız. Cağ kebabıyla yaprak neydi? Sarma tatlı mıydı o? Sarma tatlısıyla, Ulu Camisi'yle, Yakutiye Medresesi'yle ve kalesiyle Erzurum'dayız. Kadim şehir. Gezmeye. Honda ile yolumuz Erzurum'da. Evet, Erzurum'da ne yenir? Tabii ki cağ kebabı. Evet, Erzurum'dayız. Erzurum'da tarihi Ulu Cami. Ve hemen önünde Erzurum Kalesi. Sivas Gök Medrese.
Evet, Sivas Gök Medrese'deyiz.
Evet, Marmaris'teyiz. Marmaris'in Orhaneli semtindeyiz. Artık semt mi, kasaba, mahalle ne derseniz. Arka taraf Selimiye. İleride Aktepe vardı. Şu an biz Turgutlu Şelalesi'nden geliyoruz. Turgut Şelalesi'nden. Herkese tavsiye ederim. Güzel bir şelaleydi. Suya girecek ve atlanacak alanlar vardı. Burada da Orhaneli'de marina var. Turgut Şelalesi'nden gelirken gördük. Göl güzergahında durup ceplerde arabanızı park edip fotoğraf çekinebilirsiniz. Evet, Marmaris turumuz Honda ile yollarda.
Eskişehir'in nadide ilçelerinden olan Odunpazarı'na hoş geldiniz. Odunpazarı'nda görmüş olduğunuz gibi Tüfekçizade Konağı'ndayız. <laughs>
Aynen.